Merhaba, bu videoda bir Construct hesabı nasıl açılır ve Construct bilgisayara nasıl kurulur, bunu göreceğiz. Construct aslında tarayıcıdan çalışan bir uygulama. Hiç kurulum gerektirmiyor. Ama biz Chrome tarayıcı sayesinde sanki bilgisayara kurulmuş gibi olmasını sağlayacağız. Yani sanki bilgisayara kurulmuş bir program gibi, tarayıcı açılmıyormuş gibi olacak. Ama yine tabii ki tarayıcıdan açılıyor. Bunu Chrome tarayıcıda yapabiliyoruz ancak. Construct 3 yazarak Google'da aratıyoruz. Karşımıza construct.net sitesi geliyor. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadan önce şurada register var. Onu demeden önce bilgisayarımızın kurulumunu gerçekleştirelim. Launch Construct 3 diyoruz. Yani Construct 3 çalıştır. Rehber turunu çalıştır demiş. Biz buna tıklıyoruz arkadaşlar. Ve burada hoş geldiniz diyor. Şimdi değil, teşekkürler diyoruz. Ve Construct'ımız hazır. Yani şu an buradan program yazmaya başlayabilirim. Yalnız henüz kullanıcı oluşturmadığımız için, yani ücretsiz üyelik dahi açmadığımız için bize sadece 25 tane olay oluşturma imkanı veriyor. Ama üye olarak 50 olaya kadar ücretsiz kullanabiliyormuşuz. Ama bizim için tabii 50 olay da yetmiyor, büyük programlar yazdığımız için. Ama öğrenme aşamasında 50 olay yeterli. Şimdi önce kendi bilgisayarımıza masa üstüne nasıl kısa yol atacağımızı öğrenelim. Menüye giriyoruz şuradan. Burada uygulama olarak yükle diye bir seçenek var. Buna giriyoruz. Karşımıza böyle bir seçenek geliyor. Böyle bir pencere geliyor diyelim. Küçük bir pencere. Buradan yükle diyerek masa üstüne kurulmasını sağlıyoruz. Artık bunu kapatabiliriz. Ve gördüğünüz gibi masa üstüne ben de zaten varmış önceden. Şimdi bir tane daha olmuş oldu. Buna tıklayarak direkt olarak tarayıcıdan açılmasını sağlayabiliyorum. Ama henüz giriş yapmadık. Giriş yapabilmemiz için tabii ki önce kullanıcı oluşturmamız lazım. Önce kullanıcı oluşturalım. Sağ üstteki misafir yazan yere tıklıyoruz. Burada kaydol yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Kaydol yazısına. Buradan kendimiz kullanıcı adı, şifre ve e-postamızı girerek bir kullanıcı oluşturabiliriz. Şu ikisini de işaretliyoruz muhakkak. Diğer ikisi tavsiye edilen diyor. Bunları işaretlemeye gerek yok arkadaşlar. İstersek Facebook veya Google hesaplarımıza da giriş yapabiliriz. Kullanıcı hesabımızı oluşturduktan sonra Kullanıcımızı oluşturduk. Ben Google hesabıyla oluşturdum. Benim daha önceden hesabım olduğu için burayı kapatıyorum. Ve bu kısma geliyoruz. Yani nereye geldik? Tekrar yapalım. Masa üstüne oluşturulan kısa yola çift tıklıyorum. Sanki bakın tarayıcıdan açılmıyormuş gibi, sanki bir programmış gibi, ayrı bir kurulmuş programmış gibi açıldı. Chrome'la alakası yokmuş gibi. Halbuki Chrome tarayıcı bu da. Misafire girip bu sefer giriş yap diyoruz. Kaydolduk. Şimdi giriş yap diyoruz. Buradan oturum açık kalsın seçeneğini işaretliyoruz arkadaşlar. Böylece tekrar tekrar giriş yapmamızı istemeyecek bizden. Ben Google'la kullanıcı oluşturmuştum. Google hesabımla. O yüzden Google'la oturum aç diyorum. Konya Dijital Gmail hesabını seçtim ve şu an giriş yaptı. Benim lisanslı olduğu için kullanıcım şu an benden satın almamı istemiyor. Sınırsız olay oluşturabileceğim. Gördüğünüz gibi sadece artık detayları görüntülü ve çıkış kısımları oldu. Bu sağ üstte misafir yazan yerde. Peki şimdi ne yapacağız? Şimdi artık çalışmaya başlayabiliriz. Yalnız çalışmaya başlamadan önce bir ayarlarını yapalım arkadaşlar. Beraber ayarlarına bir bakalım. Hiç başlamadan önce hangi ayarları yapmamız gerekiyor ya da hangi ayarları yapmanızı ben tavsiye ediyorum. Onları size göstereyim. Başlangıç sayfasını kapatabiliriz şuradan o sekmeyi. Normalde penceremiz burası. Menüye giriyoruz. Burada ayarlar diye bir kısım var. Şimdi öncelikle gördüğünüz gibi her şey Türkçe. Türkçe olması yani çeviriler şu an çok güzel değil. Çevirilerin iyi olması belki zaman alabilir bilmiyorum ama ben çeviriler iyi olsa bile İngilizce kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü kaynaklar, internetteki kaynaklar hep İngilizce. Onları bakarak bunları Türkçe çevirerek kullanmak çok zor olur. İngilizceye alışmanızı tavsiye ederim. Menüye giriyoruz. Ayarlara geldik. Bakın kullanıcı arayüzü. Buradan bütün ayarlarımızı şimdi yapacağız birlikte. Bunlar önemli ayarlar arkadaşlar. Kurduktan sonra mutlaka bu ayarları yapın. Bunları bir kez yapacağız. Dili Türkçe demiş. Bunu İngilizceye çeviriyorum. Arayüz otomatik, otomatik kalsın. Basitleştirilmiş kullanıcı arayüzü kullan demiş. Hayır, kesinlikle bunu işaretlemeyin arkadaşlar. Sonra bir sürü özelliği göremiyoruz. Yazı tipi boyutunu buradan arttırabilirsiniz. Eğer 12 sizin gözünüz için çok küçükse arttırabilirsiniz. Tema kısmına gelelim. Varsayılan tema yok diyor. Buradan aydınlık veya karanlık bir tema seçebilirsiniz. Ben karanlık temayı kullanıyorum. Şurada her 2 saatte bir mola verin hatırlatıcısının göster işaretlenmiş. Bunun önündeki işareti ben kaldırıyorum şahsen. Siz de isterseniz kaldırabilirsiniz. Ha, uyarsın beni dersiniz. Hani ara sıra kalkıp hareket etmeyi hatırlatsın derseniz o işaretli kalsın.
Kaydet ve yedekle kısmı önemli arkadaşlar. Programımızı bazen kaydetmeyi unutuyoruz sık sık. Program kendi kendine yedeklesin istiyorsanız buradan farklı kaydet seçeneği işaretli olsun. Farklı kaydet demek yeterli olmuyor. Bir de aktif projeyi periyodik olarak yedekleyi işaretliyoruz. Periyodik olarak yedekle dedik. Nereye yedekleyeyim diyor soruyor. Yedekleme konumu. Biz yerel bir klasöre, kendi bilgisayarımıza yedeklemek istiyoruz. Buradan klasörümüzü belirliyoruz. Hangi klasöre yedeklesin? İşte ben buradan işte belgelerimde buraya yedekler diye bir klasör oluşturup, pardon, şuradan klasör oluşturup yedekler klasörü. Sonra bu klasöre girip klasör seç dediğimiz zaman bu klasöre yedekleyecektir arkadaşlar. Tabii biz klasör seçtiğimiz için bu bir tarayıcı. Tarayıcının bir klasöre müdahale edebilmesi için bizden izin istemesi lazım. Şu an bizden o izni istiyor. Dosyaları düzenleme iznini veriyorum. Bakın burada klasörüm gözüktü. Yedekler klasörü. Yedekleme sıklığını ayarlıyoruz buradan. 10 dakikada bir yedekliyormuş. Bunu 5 yapabilirsiniz. Projenin varsayılan özellikleri, her projeme kendi adımı yazsın istiyorsanız buraya kendi adınızı yazın. Buraya da e-postanızı yazarsınız arkadaşlar. Şurası çok önemli. Varsayılan animasyon hızı. Bunu 0 yapıyoruz. Varsayılan animasyon hızını 0 yapıyoruz. Nedenini zaten projelerinizde göreceksiniz. Her zaman animasyon olsun istemeyiz frame'lerde. Ön izleme açılır pencere olsun. Başlangıç sayfasında, yani program başlatıldığında başlangıç sayfasını göster işaretli. Ben bunu sevmiyorum mesela. Kaldırıyorum. Şunu da kaldırıyorum. Olay kağıtları demiş. Bu neymiş? Ha, bunlar kalsın. Bunu gizle, gizle demeyin arkadaşlar. Şunu işaretlemeyin. Eylem ekle satırları gizli olmasın. Ve burada bir şeyi değiştirmeye gerek yok. Sadece şurada yüksek performansı seçebilirsiniz. Kapat diyerek onaylıyoruz. Construct 3'ü yeniden başlatmamızı istiyor. Çünkü Dil değiştirdiğimiz zaman yeniden başlatmadan dili göremiyoruz. Yani normalde diğer ayarları değiştirdiğimizde yeniden başlatmamızı istemez. Tamam diyorum. Penceremi kapatıyorum. Gördüğünüz gibi hala Türkçe. Pencereyi kapatıyorum. Tekrar açtığımda programımı bana İngilizce olarak getiriyor. Bundan sonra projelerimizi bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar.